Evet, Beren sorumuzu yanıtlıyor. Berencim, kelimelerin hem eş hem de zıt anlamlılarını arıyoruz. Birinci kelimemiz eksik. Eksik kelimesinin hem eş hem zıt anlamlısı var mı? Efendim Elif?
Yok. Öğretmenim ben biraz geç kalmışım. Hangi kitap?
Blok test 52. sayfa 9. sorudayız.
Blok test.
Evet, 52. sayfa. Beren, beni duyuyor musun?
Evet öğretmenim, duyuyorum.
Eksik kelimesinin hem eş hem de zıt anlamlısı var mı?
Yok.
Peki eksik kelimesinin zıt anlamlısı nedir? Eksik kelimesinin zıt anlamlısını bana Ebrar Aktürk söyleyebilir mi?
Öğretmenim bir şey diyeceğim. Hangi kitapta? Bende yok.
Blok test.
Ha tamam öğretmenim.
Eksik kelimesinin zıt anlamlısı neydi?
Sadece daha çıkarmadın mı kitabını? Derse başlayalı 10 dakika oldu hayatım.
Neydi öğretmenim? Of, hatırlamıyorum.
Peki Ebrar Kılınçkaya söylesin. Eksik kelimesinin zıt anlamlısı Ebrar.
Eksik kelimesinin zıt anlamlısı tam.
Ha.
Eksik, tam ya da fazla da diyebiliriz değil mi? Eksik, fazla. Peki eksik kelimesinin zıt anlamlısı var. Eş anlamlısı var mı Alya? Eksik kelimesinin.
Eksik kelimesi eş.
Ellerinizi kameradan çekin artık.
Öğretmenim elime çekmiyorum.
Sana demedim.
Sesimi açmak için.
Sana demedim. Evet, eksik kelimesinin eş anlamlısı var mı?
Yok ve yok muydu öğretmenim? Öyle bir şey.
Peki eksik kelimesinin eş anlamlısını bilen var mı? Zeynep?
Öğretmenim zaten yok dedim. Yok dedim.
Zeynep?
Öğretmenim var.
Neymiş?
Noksan.
Eksik ve noksan aynı anlama gelen kelimelerdi.
Tam mı?
Eksik kelimesinin hem eş hem zıt anlamı var bakın, noksan. Yani ben bazen şöyle diyebilirim. İşte boya kalemlerimden biri noksan. Bu eksik demektir. Ya da zıt anlamlısı olarak kalemlerim eksik, kalemlerim fazla gibi kullanabilirim. Tamam mı?
Eksik kelimesinin hem eş hem zıt anlamlısı var. Uzun kelimesine baktığımda uzun kelimesinin yalnızca zıt anlamlısı var.
Kısa.
O da kısadır. Bitiş kelimesinin incelediğimde onun da yalnızca zıt anlamlısı var. Bitiş başlangıçtır. Zıt anlamlısı, tamam mı? Bu soruda hem eş hem de zıt anlamlısı olan kelime eksik kelimesidir. Eksik kelimesinin eş anlamlısı noksan, zıt anlamlısı fazladır. 10. soruya geçiyoruz. 10. soruyu bize Yiğit yok. Ebrar Aktürk yapıyor.
Bir dakika.
10. soru. 9. sorunun cevabı A bu arada. Tekrar sormayın. 9A. 10. soru Ebrar Aktürk.
Giriş sol kapalı. Numaralanmış sözcüklerin zıt anlamlarını bulmacaya yazılacaktır. Ona göre bulmacanın ikinci sütunu aşağıdakilerden hangisi olur?
Önce birinci bölüme yazalım. Giriş kelimesinin zıt anlamlısı nedir?
Çıkış,
Çıkış yazdık. İkinci kelime sol kelimesinin zıt anlamlısı nedir?
sağ,
Sağ. Kapalı sözcüğünün zıt anlamlısı nedir?
açık,
Açık. İkinci sütunu dediği, sütun dediği bize o dik olan bölümler, yani satır yan yan olanlardı. Sütun dik olan kutucuklar değil mi Kamil Arda'cığım? Sütunlar dikti. Peki 10. soruda ikinci sütundaki harfler nelerdir?
I, A, Ç.
I, A, Ç. Evet, ikinci sütun. Aslında ikinci sütunu onu diyemeyiz. Birinci sütun 1, 2, 3'ün olduğu sütun. İkinci sütun Ç, S. Ha, bulmacanın ikinci sütunu diyormuş. O zaman I, A, Ç alalım. Evet. 10. soruya B diyelim.
Cevap B.
Cevap B, evet.
Hepsi doğru.
Evet, 10. soruya da B dedik. Testimiz bitti.
Doğru.
Çocuklar şimdi sizinle bugün yeni bir konuya başlayacağız. Değil mi Alya'cığım? Dersi dikkatli dinlediğiniz için yeni bir konuya başlayabiliriz. Şimdi bu yeni başlayacağımız konu sebep ve sonuç cümleleri. Aslında bundan birinci sınıfta biraz bahsetmiştik. Bugün biraz daha böyle daha çok öğreneceğiz. Hem de tekrar etmiş olacağız. Sebep sonuç cümlelerine başlarken şunu söylemek istiyorum. Kitaplarınız bir kapalı olsun.
Bazı cümlelerin içinde bazı durumların ya da olayların sebebi, o olayın neden olduğu anlatılır. Yani mesela şöyle bir cümlemiz olsaydı. Dondurma yediğim için hastalandım. Hastalanmasının sebebi o cümlede verilmiş mi? Evet. Neymiş sebebi? Dondurma yemesi. Bir de şöyle cümleler olabilir. Bugün okula gitmedim. Gitmemesinin sebebini söylemiş mi cümlede bize? Hayır. İşte bizim sebep sonuç cümlelerimiz tamamen bundan ibaret. Olayın sebebini veriyorsa o bir sebep sonuç cümlesi. Ama olayın sebebini vermiyorsa, yazmamışsa, söylememişse, bizim kendi aklımıza, zihnimize bıraktıysa o sebep sonuç cümlesi değil. Çünkü herkesin farklı bir sebebi olabilir. Bugün okula gitmedim cümlesinde ben neden gitmediği için derim ki hastalanmış. Biri de başkası der ki mesela Ebrar der ki teyzesi gelmiş. Akay der ki babaannesi gelmiş, anneannesi gelmiş. Hiç belli olmaz değil mi? Ama cümlede verilmiş olsaydı mesela hasta olduğum için okula gitmedim deseydi hepimiz derdik ki hasta olduğu için gitmiş. Başka bir sebebi yok. Daha açıklayıcı olurdu. Şimdi o cümlelerimizle ilgili şöyle birazcık örnekler yapalım. Daha iyi anlayacağız o zaman. Yine size söz hakkı vereceğim. Yine size yaptıracağım örnekleri. Şimdi burada bir örnek vermiş. Top oynadığım için giysilerim ne olmuş? Kirlettim. Top oynadığım için giysilerimi kirlettim. Giysileri neden kirlenmiş bu çocuğun? Top oynadığı için. Peki ağlıyorum çünkü düştüm. Neden ağlıyormuş bu çocuk? Düştüğü için. Neden düşmüş? Bunu bilmiyorum. Bak bunu yazmamış ama neden ağladığını yazmış değil mi? Düştüğü içinmiş. Müjdeciğim bir şey mi oldu hayatım?
Öğretmenim dişim çok kötü ağrıyor.
Bir annene git istersen bir söyle. Belki ilacın varsa verebilir.
Öğretmenim minicik dişim öne geldi biraz o yüzden. Ve çok ağrıyor. Mısırımı yiyeceğim derken çok kötü ağrıdı teneffüste.
Geçmiş olsun bir tanem. Çok üzüldüm ama elimden bir şey gelmiyor maalesef. Kendine çok dikkat et, tamam mı? Peki. Şimdi sebep sonuç cümlelerimizde sebebi verilenlerin sonuç bölümlerini bizim doldurmamızı istiyor. Sen bu sınavda başarılı olamazsın çünkü demiş. Ben bunu şöyle tamamlayabilirim. Sen bu sınavda başarılı olamazsın çünkü Başaracağına inanmıyorsun. Ben böyle tamamlayabilirim. Sizler de farklı tamamlayabilirsiniz. Şimdi sizlere söz hakkı vereceğim. Bakalım kim nasıl tamamlamak istiyor? Sırayla bir dinleyelim. En son kime söz hakkı vermiştim ben? Alya'ya mı vermiştim?
Hayır. Galiba Alya'ydı, evet.
Evet. O zaman Edip'le devam ediyorum. Edip. Ebrar'cığım bir şey mi diyeceksin?
Öğretmenim en son bana söz hakkı vermişti. Soruyu ben okumuştum.
Tamam. Alya'ya da söz hakkı verdim diye hatırlıyorum. Alya dinledik değil mi seni?
Hayır öğretmenim. Beni dinlediniz, ondan sonra Beren'i dinlediniz, ondan sonra Ebrar'ı dinlediniz.
En son ben.
Tamam. Sorun yok. Sıra Edip'te işte.
En son beni dinlediniz.
Tamam. Sıra Edip'te. Problem yok. Ama Edip şu an burada değil sanırım. İnterneti gitmiş. Zeynep'i dinleyelim.
Tamam öğretmenim.
Zeynep'ciğim.
Öğretmenim,
Efendim?
benim görüntüm gözüküyor mu?
Evet. Görüntünüz gözüksün zaten. Gitmesin hiç. Peki.
Size teneffüse kaç dakika kaldı?
10 dakika kaldı Akaycığım. Zeynep, bu cümleyi sen tamamlar mısın? Sen bu sınavda başarılı olamazsın. Çünkü
Ben mi?
Zeynep,
Ha.
Öğretmenim düşünüyorum ama biraz uzun sürebilir benimki.
düşün bakalım.
Boşladı, ben dolduracağım.
Öğretmenim ben bir tane buldum.
Zeynep'e söz hakkı vermiştim. Zeynep'i dinleyelim Ebrar'cığım.
Öğretmenim aslında sizin az önce dediğiniz mantıklı.
<laughs> Ama senden yeni bir cümle olsun. Daha güzel olur.
Öğretmenim ben bir şey bulamadım. <laughs>
Peki o zaman sıradaki kişi Elif. Elif'i dinleyelim. Elif'ciğim,
Efendim öğretmenim.
bu cümleyi nasıl tamamlayabiliriz?
Bu cümle. Anne ne oldu, o kim?
Diğerleri sesini kapatabilir mi? Sen bu sınavda başarılı olamazsın çünkü nasıl tamamlayabiliriz?
Çünkü öğretmenim buldum.
Ama Elif'e geldik artık. Elif söylesin. Elif'i de kesmeyelim, bölmeyelim.
Öğretmenim ben buldum.
Evet Elif.
Tamam.
Bu sınav çok zor olabilir mi öğretmenim?
Olur. Bu sınav çok zor olabilir. Zeynep sen de söyle hadi. Elif'inkini yazalım ama.
Sınava çok çalışmadığın için diyecektim.
O da olabilirdi. Evet, doğru söylüyorsun.
Öyle diyecektim.
Peki.
Öğretmenim, ben ne zaman söyleyeceğim?
Öğretmenim Zeynep'in dediği daha mantıklı oldu.
Şimdi Buğlem söyleyecek. Buğlem'den sonra Akay, sonra sen Kamil abi. Buğlemciğim iyi misin bir tanem? Öncelikle onu soruyorum. Sanki biraz üzgün gördüm seni.
Efendim öğretmenim.
İyi misin bir tanem?
Öğretmenim iyiyim de evi süpürdükleri için oradan ses geliyor.
Ha, tamam o zaman. Peki. Nokta nokta babası çok kızdı. Hadi sebep bölümünü biz bulalım. Babası ne için kızmış olabilir? Sen tamamla hadi onu.
Yaramazlık yap. Çünkü çok yaramazlık yaptı.
Ha, nasıl bir cümle yazalım o zaman biz bunun başına?
Yaptı. Öğretmenim başına ne gelebilir ki?
İşte söylediğin şeyi cümleye çevirelim. Mesela şöyle diyebilir miyiz? Yaramazlık yaptığı için babası çok kızdı.
Evet öğretmenim.
Tamam, öyle yazalım. Ha, orası vardı değil mi? Yaramazlık yaptığı için babası çok kızdı. Tamam, oldu, güzel. Akay, Aylacığım kameranı açar mısın? Edip kameranı açar mısın? Akay,
Öğretmenim, benim kameram açılmıyor ki. Sadece sesimi açabiliyorum.
neden?
Evet öğretmenim.
Tamam Edip. Evet, C cümlesini sen tamamlar mısın Akay? Arda iyi antrenman yapmadığı için
Hasta oldu, yorgun düştü.
Başarılı olamadı.
ne olabilir Akaycığım devamında?
Başarılı olamadı.
Başarılı olamadı, güzel. Peki, diğer cümlemize geçelim.
Yordu.
Ç cümlesini bize Kamil Arda yapsın.
Yordu. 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 Yordu.
Diğerleri sesler geliyor.
Yordu.
Ben tek tek mikrofon kapatıyorum.
Öğretmenim telefon
Evet, Ç bölümünü Kamil Arda'cığım bize yapar mısın? Bugün okula gitmeyeceğim demiş. Nokta nokta bölümüne ne gelebilir?
Servisin tekeri patladığı için okula gidemedim.
Güzel.
Okula gidemedim.
Servisin tekeri patladığı için Bugün okula gidemedim. Güzel. Peki şimdi ben burada bir çalışma yapmak istiyorum. Devam edeceğim sorularıma. Diğer bölüme geçmiyorum. İlk cümlemizde sen bu sınavda başarılı olamazsın. Çünkü bu sınav çok zor olabilir demiş. Şurayı ben bir kırmızı yapmak istiyorum. Bu kırmızı yaptığım yer bu sınav çok zor olabilir cümlesinin bölümünde. Şimdi benim cümlelerim sebep sonuç cümlesi ya, bazı olayların sebebi, nedeni anlatılıyordu bu cümlelerde. Duru,
Evet öğretmenim.
sen bu sınavda başarılı olamazsın. Çünkü bu sınav çok zor olabilir cümlesinde. Bu sınav çok zor olabilir bölümü sebep midir, sonuç mudur? Bir şeyin sebebi midir yoksa olan şey midir bu?
Sebep.
Sebep. Neyin sebebi bu?
Sınavın çok zor olabileceği sebebi.
Tamam ama hangi durumun sebebi bu olabilir? Bak burada yazıyor sanki bir şeyler.
Öğretmenim şimdi
Sınavda başarılı olamamasının sebebi olabilir mi Duru?
öğretmenim olabilir. Öğretmenim bize bir şey diyeceğim.
Evet.
Deniz şu an annemin telefonundan şarkı dinliyor. Onun sesi gelebilir.
Tamam, problem yok. Ebrar'cığım, derste de mi telefonla oynuyorsun? Nedir o elindeki? Tamam, o zaman daha dikkatli ol. Yaramazlık yaptığı için babası çok kızdı. Yine ben burayı kırmızı yapmak istiyorum. Serpil'e soracağım. Serpil. Serpil. Serpil'in interneti mi gitmiş? Peki o zaman bana Beren söylesin. Beren. Beren'cim senin de bugün internetin bayağı sıkıntılı. Kırmızı yaptığım babası çok kızdı bölümü. Yaramazlık yaptığı için babası çok kızdı diyor ya. Babası çok kızdı. Sebep midir, sonuç mudur? Bir şeyin sebebi midir bu cümledeki yoksa sonucu mudur?
Sonuç. Sonuç.
Sonuç. Babasının çok kızması bir sonuç. Peki sebebi ne? Babası neden kızmış?
Evet Beren. Babası neden kızmış? Bak bu cümlede yazıyor.
Yaramazlık yaptığı için.
Evet. Teşekkür ederim Berencim. Sıradaki sorumu Yiğit'e soracağım. Yiğit burada mısın? Şöyle bir sayfalarımıza bakıyorum. Anneciğim burayla ilgilen. Yiğit burada yok. Peki Ebrar Aktürk'e soruyorum.
Ders bitti öğretmenim, ne kaldı?
Ebrar Aktürk. Ebrar'cığım beni duyuyor musun?
Evet, duyuyorum.
Arda iyi antrenman yapmadığı için başarılı olamadı. Bu cümlede Arda iyi antrenman yapmadığı için bölümü sebep midir, sonuç mudur? Bir şeyin sebebi midir yoksa bir şeyin sonucu mudur?
Sebep.
Sebep. Peki sonucu nedir bu durumun?
Başarılı olamadı.
Başarılı olamaması. Teşekkür ederim Ebrar'cığım. Evet, diğer Ebrar'ı dinleyelim.
Evet öğretmenim.
Ebrar'cığım bu kırmızı yaptığım yer servisin tekeri patladığı için, içini unutmuşuz burada. Bugün okula gitmeyeceğim. Bugün okula gitmeyeceğim bölümü sebep midir, sonuç mudur?
Sonuç.
Sonuçtur. Peki bunun sebebi nedir?
Servisinin tekerleği patladığı için.
Evet, servisinin tekerine patladığı için. Güzel. Bir tane de yeni cümle ben yazayım. Bir de Alya'ya sormak istiyorum. Hasta olduğu için okula gelmedi diyelim. Düşünmedim şu an uzun uzun. İlk aklıma geleni yazdım. Alya, bu cümlede okula gelmedi bölümü sebep midir, sonuç mudur Alya'cığım? Kırmızı yaptığım yer.
Sonuç.
Sonuç. Peki okula gelmemesinin sebebi nedir Alya?
Hasta olduğu için.
Hasta olduğu için. Hasta olması değil mi?
4 dakika sonra.
Evet. Teşekkür ederim Alya'cığım. Şu an sorun yok.
Benim sesim birazcık kısık gelebilir.
Kardeşim uyuyor da o yüzden.
Tamam, yok, duyuyorum bir tanem, hiçbir problem yok. Dersimizin bitmesine son 2 dakika kaldı. Bugün dersimiz bitti. Akşam 21.00'da kitap okuma saatinde fotoğraflarınızı bekliyorum. İlk fotoğrafı ben atıyorum. Sonrasında aynı saatte hep birlikte kitap okuyup fotoğraf göndermenizi istiyorum. Ben de sizinle kitap okuyorum. Annenizi babanızı ikna edin, onlar da sizinle kitap okusun, tamam mı?
Öğretmenim.
Öğretmenim şimdi kamera
Efendim.
Arkadaşımız var. Bize ödünç verdi, kurduk. Bakın.
Öğretmenim kapatabilir miyim?
Ya, çok güzel.
Dur hadi oyuna girelim.
Kapatabilirsiniz. Hoşça kalın.
Kendisi kapatıyor bence,
Kendinize iyi bakın.
Hadi oyuna girelim hadi.
yoksa bunun kaydı yok yok.
Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Ben şimdi
Görüşürüz.
Hadi oyuna girelim.
Görüşmek üzere.
Akşam girerim.
Görüşürüz.
Akşam girerim. Ben şimdi giremem.